Dyson'la haftanın nefes aldıran bölümlerinde farklı farklı maçlara götüreceğiz sizleri. Tabii ki ilk olarak İspanya ile oynadığımız maç. Deniz'in atmış olduğu gol. Altay 6 kurtarış yaptı. Maçın oyuncusu seçildi. Gerçekten muazzam bir performans ortaya koydu. Barış Alper yapmış olduğu bu röveşata ile birlikte yine sosyal medyada da en çok konuşulan isimlerden birisiydi. Maç Sevilla'daydı bildiğiniz gibi. Arda için hazırlanan bir pankart vardı. Bu çizimimin karşılığında bana bir forma verebilir misin diye bir, umarım dileği gerçekleşmiştir, bilmiyorum tabii ki ama. Troy Parrott Macaristan-İrlanda maçı haftanın gerçekten damga vuran maçlarından birisiydi. 90+6'da işte bu dokunuş İrlanda Cumhuriyeti'nin Dünya Kupası'na gitmesini sağladı. Bu arada tabii ki hemen şu anda da görüyorsunuz 1-1, 2-2, 80. dakika ve 90+6'da bir hat-trick. Hat-trick yaptıktan sonra da Dublin Havaalanı ismini değiştirmiş. Troy Parrott Havaalanı olarak.
Evet, o muazzam bir olay.
Evet. Geçiyoruz şimdi McTominay'in röveşatasına. Golü izledin mi bilmiyorum ama.
İzledim.
Abi fotoğrafı ayrı güzel.
İzledim.
Golü izleyince he?
Fotoğrafı daha güzel. Fotoğrafı golden daha güzel abi.
McLean 21. dakikada sakatlanan oyuncunun yerine giriyor. Daha sonrasında da en son 90+6'da muazzam bir gol attı. Orta sahadan attığı gol skoru 4-2'ye getirdi.
Evet, 4-2 getirdi.
İskoçya 1998'den sonra Dünya Kupası'na katılma başarısı gösterdi. Ekranda Gregoritsch, Avusturyalı oyuncu ve arkadaşları gol sevinci yaşıyorlar. Bosna Hersek 1-0 öne geçti deplasmanda ve bir birlik beraberlikle Avusturya yine 1998'den sonra Ralf Rangnick yönetiminde Dünya Kupası'na adını yazdıran bir takım oldu. Sané yine performansıyla ön plana çıkan bir isimdi. 2 gol 1 asist. Yeniden Alman milli takımına çağrıldı ve son derece iyi bir oyun ortaya koydu Slovakya karşısında. Görüntüde Haaland var. 1998'den sonra Norveç'i grup lideri olarak Dünya Kupası'na götürdü.
İnanılmaz bir şey ya.
İtalya'yı 4-1 deplasmanda mağlup ettiler. Curaçao bir tarih yazdı. Bu tarihi de Dick Advocaat yönetiminde yazdı. İzlanda'yı da biliyorsunuz Dünya Kupalarına katılan en az nüfusa sahip ülke. Artık Curaçao. Bizde de tanıdık isimler var. Samsunspor'dan ve Bandırma Spor'dan Bakuna kardeşler. Konya'da Bazuer yine aynı şekilde. Ve ilk kez Dünya Kupası'na katılma başarısı gösterdiler. Haiti'de Nikaragua'yı 2-0 yendi. Honduras Costa Rica'yı mağlup edemeyince 1974'ten sonra Haiti'de Dünya Kupası'na adını yazdıran bir başka ülke oldu.